Adı ne? Evet. O zaman ilk köşede kim oynuyor? Evet. Yani ilk köşedeki adamın adı. Kim? St. Louis'deki ilk köşede oynayan oyuncunun adı.
Nedir bu? Bunu neden yapıyor?
Kim?
Tedirgin olduğu zaman ilk köşedeki kim oyununu oynar?
Ne diye bana soruyorsun?
Abbott ile Costello dizisindeki.
Sormuyorum, söylüyorum.
Evet ama neden?
Birinci köşedeki kim? Peki adı ne?
Neden mi? Sizin bir şeylere dokunmanızdan duyduğu rahatsızlığı geçirmeye çalışıyor.
O zaman ilk köşede kim oynuyor? Evet.
Yani ilk köşedeki kimi ezberlemiş mi?
Yani ilk köşedeki adamın adı. Kim?
Evet, bir sürü başka şeyle birlikte.
St. Louis'deki ilk köşede oynayan.
Raymond, Ted Kluszewski.
Kluszewski.
Kluski.
Kluszewski, Ted Kluszewski. Büyük oyuncu. Birinci köşe.
Cincinnati'de oynardı.
Tabii, tabii. 57'de Dee Fondy ile değiştirildi. Ömür boyu vuruş ortalaması 2.98.
Ha, bütün bu harika kitapları okuyor. Ha?
Büyük, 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 büyük oyuncu.
Okuyor ve eline geçirdiği her şeyi ezberliyor.
Verne, Verne. Tabii bu insanlar bugün orada olacak. Verne, bu habersiz bir ziyaret. Verne, bu kesinlikle hafta sonu ziyareti değil. Verne.
Sinirlenmeye başladım. Sakin ol Ray.
Verne, Verne, Verne. Oh, siz bu habersiz bir ziyaret.
Yerine koy, kitaplara dokunmayın demişti.
Kitaplara dokunmayın.
Shakespeare'i seviyor musun Ray?
Bilmiyorum.
Bütün bunları okudun mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Verne.
Macbeth?
Bilmiyorum. Verne.
Hamlet'i okudun mu?
Bilmiyorum. Verne.
12. Geceyi okudun mu?
Kes şunu.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Bu kitaptaki bütün hikayeleri okudun ama kitabı okuyup okumadığını henüz bilmiyorsun ha?
Bilmiyorum. Ve öğrene.
Bilmiyor musun?
Yerine koysanız iyi olacak.
Bilmiyorsun. Tamam, hayır Ray, hayır, sakin ol, tamam. Başka bir şeye <laughs> dokunmayacağım Ray.
Tamam Ray. Artık geçti, içeri gel. Yakın dostum.
Evet, Verne benim yakın dostum. Yakın dostum Verne.
Artık geçti Ray.
Verne, evet.
Yakın dostum.
Evet, yakın dostum.
Al. Al, kartlarım burada. Özür dilerim, nereye koymamı istediğini bilemedim.
Evet. Sen hiç reçeteli ilaç alıyor musun?
<laughs> Sizi sevdi. Bu şekilde gösterir.
Ama ona dokunmak istediğimde geri çekildi.
Yok canım, üzerinize alınmayın. Bana hiç dokunmadı. Ona dünyadaki herkesten daha yakınım. Onu 9 yıldır tanırım. Dokunmayı sevmiyor. Yarın şehirden ayrılsam bana veda etmez, fark etmez bile.
Gitsen fark etmez mi yani?
Emin değilim ama insanlarla ilgilendiğini sanmıyorum.
Ha, Ray. Ray baksana, yürüyüşe çıkmak ister misin ha? Ray. Ray. Bizi, yani duyabiliyor mu bizi?
Dostum, kardeşine ördeklerini göstermek ister misin?
Tabii Riziko'ya 27 dakika var.
Merak etme Ray, seni geri getiririz.
Riziko'ya yaklaşık 26 dakika var.
Onu hemen geri getireceğiz.
Riziko'ya 26 dakika var.
Yapmayacağım. Yapmayacağım. Özellikle bu konuşma tarzın yüzünden. Sanki emir verir, emir verir gibisin.
Bak kızgınsın. Önce sakin ol, tamam mı?
İkinci nedenini de çok iyi biliyorsun.
Raymond, Suzan'la yalnız konuşacağım.
Hoşça kal Raymond.
Suzan, bekle bir dakika. Bak, ben hemen geliyorum. Hayır, hayır, orada kal. Orada kal. Hayır Raymond, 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 orada kal, tamam mı?
Sen...
Kıpırdamadan dur. Evet. Aferin, çok güzel.
Tamam, nedenini söylersen yaparım. Neden? Neden? Oh.
Ne?
Niye arabayı alıp aşağıya gidip seni kapıda bekleyecekmişim söyler misin? Günlerdir hep bekliyorum zaten.
Hayır.
Neden?
Raymond için. Araba onu rahatsız ediyor.
Bu yüzden mi?
Bu yüzden.
Tamam.
Tamam Raymond. Neye bakıyorsun Ray? Ray, ördekler burada. Nereye bakıyorsun?
Ha, bilmiyorum.
Dinle. Babamız öldü. Onun geçen hafta öldüğünü biliyor muydun? Sana söylediler mi?
Bilmiyorum.
Söyleyip söylemedikleri mi yoksa öldüğünü mü bilmiyorsun? Bak yani o buradan gitti. Artık bizimle değil. Mezarlıkta yatıyor. Gidip mezarlıkta onu görmek ister misin?
Bilmiyorum.
Bu belki demek mi? Belki istersin anlamına mı?
Bilmiyorum.
Ben Los Angeles'ta yaşıyorum. Yani belki Los Angeles'a gelirsin dedim. Dodger maçını izlersin ha? İster misin? Dodger'ları izlemek ister misin?
Bugün hiç maç yok.
Bugün gitmemiz şart değil.
Pazartesi günleri maç yapılmaz.
Belki benimle birlikte Los Angeles'a gelmek istersin diye düşündüm. Fernando Valenzuela'nın vuruşunu seyreder.
O cumartesi günü vuruş yaptı. Çarşambaya kadar başka vuruş yapmayacak.
Ne? Çarşamba mı vuruş yapacak?
Çarşamba.
Çarşamba günü başka bir işim yok.
Evet, çarşamba.
Los Angeles'a gidelim.
Evet.
Hadi Ray.
Tabii. Tabii Kaliforniya buradan çok uzakta ve kesinlikle, kesinlikle buradan 2 saatten fazla uzaklaşmamam gerek. Kesinlikle. 2 saat sonra dönmem gerek. Kesinlikle.
Oraya gidince göreceksin.
Kesinlikle buradan uzaklaşmamam gerek.
İnsanlar bağırışan kalabalık.
2 saat içinde dönmem gerek.
Bayılacaksın Ray.
Kesinlikle.